Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle çok sevdiğim bir ürün incelemesi yapacağım. Shea butter. <laughs> Bunu hep yapmak istedim. <laughs> İlk olarak tabii ki ben shea butter ile ilgili bir hakkında bir bilgim var ama bu bilgilerin biraz üstüne katmak istedim açıkçası. O yüzden bir araştırma <laughs> yaptım. Sizin için notları aldım. İlk olarak şunu söylemek istiyorum. Bütün yaptığım araştırmanın hepsinin linki aşağıda var. Bu arada ben bu linklerden herhangi bir şey kazanmıyorum. Eğer siz de bu araştırmaları yapmak isterseniz diye size de aşağıya ufak tefek linkler bıraktım. İlk olarak nedir bu shea butter yağı? Biraz ondan bahsedelim. Shea butter, shea ağacının fındıkların ezilmesiyle ortaya çıkan bir yağdır aslına bakarsanız. Bu fındıklardan tereyağımsı bir yağ elde ederler. Afrika'da bu yağı yemeklerde, hatta çikolatalarında kakao yağı yerine falan da kullanılıyor. Fakat biz bu yağı sadece kozmetik amaçlı kullanıyoruz Türkiye'de. Yani daha çok Türkiye'de kozmetik amaçlı yaygın. Daha demek daha doğru olur. Herhangi bir kimseden duymadım shea yağını yemeklerde veya çikolatalarıma ekliyorum diye, eğer varsa aşağı yorum olarak yazabilir. Kullanım önerilerime geleceğim ama ufak çaplı ne için kullanıldığının bilgisini vermek istiyorum. Nem dengesi kurmaya, kuruluktan çatlayan ciltler için, egzamaya, kaşıntıya, içerdiği A vitamini sayesinde sivilce ve akneye, tırnak için, ameliyat, ameliyat izi, yara izi, yanık izi, isilik, gözaltı torbaları, ağrı, selülit önleyici, çatlak, kırışıklığa ve göz çevresinde <laughs> olan ince çizgilere, nasır ve topuk çatlaklarına, saça, böcek ısırığına, uçuklara, ağda ve tıraş sonrası için A, D, E ve F vitaminleri <laughs> içeriyor. Aslına bakarsanız dolu dolu, dolu dolu faydalı bir yağ. Kullanım alanlarına, önerilerime geçmeden önce ufak çaplı birkaç tane daha bilgi vermek istiyorum. İçerdiği yağ asitleri sayesinde cildimizin sıcaklığıyla hemen eriyip cildimizi nemlendirmek için aslına bakarsanız çok etkili. A ve E vitamini sayesinde anti-aging etkisi yaratıyormuş. Aslına bakarsanız kış aylarını çok çok şiddetli olarak yaşamıyoruz bu sene ama kış aylarında çok etkili çünkü sürekli cildimiz kuruyor, dudaklarımız kuruyor, ellerimiz kuruyor, vücudumuz kuruyor. Shea butter yağı bunun için etkili bir yağ. Aslına bakarsanız çok ufacık bir şey daha söylemek istiyorum. Biliyorsunuz ki herkesin vücudu her ürünü kullanmaya elverişli olmuyor. Bu yüzden bileğinizin iç kısmına çok ufak bir şekilde denersiniz. Herhangi bir alerjiniz var mı yok mu? Gerçi benim okuduğum sitelerde shea butter'ın alerjiler için de etkili olduğu söyleniyordu. Ama onu bu kategoriye sokmadım henüz. Gelelim ben bu yağı nasıl kullanıyorum? Size kesin %100 kefil oldum. Neler var? Onlardan bahsedeyim birazcık da.
İlk videomda bahsetmiştim aslında bakarsanız, ben beyaz tenli olduğum için güneşe çıktığım an tavuk gibi kızarıyorum açıkçası. Bunun hani böyle güzel söyleyeyim gibi bir olanı yok. Tavuk gibi kızarıyorum. Bronzlaşmıyorum. Her ne kadar hani %70 kroma faktörleri de kullansam ya mutlaka kızarıyorum. Aloe vera jelin zaten güneş yanıklarına ve her türlü yana iyi geldiğini hepimiz biliyoruz. Bunu artık Türkiye'de bilmeyen kalmadı, hatta dünyada. Ama ben buna ek olarak shea butter da eklemek istiyorum. Cildime shea butter üstüne aloe vera jel sürdüğüm zaman, özellikle aloe vera jeli buzdolabına bekletirseniz ekstra bir rahatlama sağlıyor. O yağın verdiği cildinizi yumuşatma etkisi üzerine soğuk gelen aloe vera jel hani en azından bir 10 dakikalık bir ferahlama sağlıyor size. Ama o 10 dakikalık ferahlama aslına bakarsanız günler boyu sürecek sizin cildinizin o yanmasına, o kırmızılıkların azalmasına ve o yanma hissini azaltmasına çok yardımcı. Bunu kesinlikle hani beyaz tenlilere %100 öneriyorum. Henüz tatile gidebiliyorken gittiğimiz tatilde ben tabii ki hemen kızardım. Yani ki onlara ki hani ben çok fazla güneş kremi kullanırım. Yani ekstra faktörünün aksine çok fazla güneş kremi kullanırım. Buna rağmen yanan insanlara kesinlikle shea butter ve aloe vera jeli mutlaka %100 öneriyorum. Aslına bakarsınız ikinci deneyimlediğim özelliği ise batıklar üzerine çok fazla uzun süre etkisini göremedim. Şu şekilde ben kullanmaya başladıktan sonra aslında bakarsanız batıklar için en etkili, hani tek kesin çözüm diyebileceğimiz yöntem olan lazere başladım. Çok uzun süre bunu deneyimleyemedim ama kullandığım zaman etkisini görmüştüm. Saç parlaklığı ve egzama hafifletme. Saçlarımda seboreik dermatit rahatsızlığı var. O yüzden ben saçlarımı sürekli bir yağ bakımı uyguluyorum zaten. Saçlarımda oluşan kabukları bu yağ karışımım sayesinde ve tabii ki shea butter sayesinde gerçekten yatıştırdığını gördüm. Ama burada ekstra eklemek istediğim şey, shea butter'a tanıştıktan sonra saç yağlarımı eklediğim zaman tabii ki yağ bakımının verdiği bir saç parlaklığı oluyordu ama shea butter'ın etkisi ekstra bir saç parlaklığı oldu. Ekstra bir yumuşaklık oldu. Siz de benim gibi saçlarını çok fazla bakım yapan ve yağ bakımını <laughs> yapmayı seven insansanız mutlaka shea butter yağından da biraz eklerseniz saçlarınızın daha yumuşak ve daha parlak olduğunu göreceksiniz. Şimdi geliyorum. Benim kendimde henüz deneyimlemediğim ama internet sitelerinden araştırdığım etkilerine geliyorum. Çatlaklarda düzenli kullanımda çok etkili olduğu söyleniyor. Aslına bakarsanız çatlaklarda tabii ki sürdüğümüz kremler, yağların hepsinin etkili olmasının sebebi düzenli kullanım. Çatlakların hani en büyük geçme etkini istediğiniz kadar, isterseniz en pahalı, isterseniz en muhteşem ürünü kullanın. Ama düzenli kullanmadığınız sürece o ürünün etkisini %100 alamazsınız.
Gözaltı morlukları için etkiliymiş. Ben de bunu yeni öğrendim. Biliyorsunuz ki benim de gözaltlarım çok sorunlu. Ben çok şikayetçiyim bu konuda. Az miktarda kullanmak önemli. Göz çevremiz yüzümüzdeki en hassas yer, yani en hassas bölgemiz. Eğer çok miktarda kullanırsak yağ bezlerinin önünü açmış oluyoruz. Ve tabii ki burada da düzen önemli. Lazerden bir gün sonra kuruyan cildinizi nemlendirmek amacıyla kullanıyoruz. Kullanabilirsiniz. Tırnak mantarı için bir kullanım önerisi okudum. Çay ağacı yağıyla birlikte kullanabileceğiniz söyleniyordu. Çoğumuzun saçlarının problemlerinden olan kepek, dökülme, kırık, kuruluk ve ekstra kaş ve kirpik için bir karışım gördüm. Bunun tabii ki en önemli başrollerinden bir tanesi Hindistan cevizi yağı ve aloe vera jel. Bu üçünü karıştırdığınız zaman gerçekten çok büyük etkisi olduğu söyleniyor. Hindistan cevizi ve shea butter'ı karıştırdım ama bundan sonra karışımlarımı aloe vera jeli de ekleyeceğim. Ameliyat izleri için etkili ama ameliyat olduktan bir sene sonra ve 6 ay düzenli kullanımda bu etkiyi görebiliyormuşsunuz. Sabah, öğle, akşam sürdüğünüz zaman etkili olduğu söyleniyor. Yine tekrar söylüyorum, düzenli kullanım. Bir öneri de benden olsun. Eğer çok fazla kuru bir cildiniz varsa, nemlendiriciler size yetmiyorsa shea butter kullanabilirsiniz mesela. Ama çok az miktarda almanızı tavsiye ediyorum. Cildiniz gün boyu nemli kalacak. Aynı zamanda üstüne sürdüğünüz cilt ürününüz gerçekten daha güzel duracak. O pul pul görüntülenme sizde olmayacaktır. Bunu deneyin ama şuna dikkat etmeniz gerekiyor. Çok fazla sürmeyin ki sürdüğünüz ten ürünün formülasyonunu bozmasın. Hepimiz zeytinyağı saçım ve cildimizde yaptığı etkileri biliyoruz. Shea butter da aynı etkilere sahip. Aslına bakarsanız shea butter doğal olarak göz yağı, cilt yağı, dudak balmı, vücut yağı hepsini karşılıyor. Benim çok şaşırdığım bir özelliği vardı. Ağrıyı azaltıyormuş. Özellikle böyle eklemlerde iltihaplanma problemleri yaşayanlar için bu öneriliyor. Shea butter'ı masajla yapmanız söyleniyor. Etkisini ben görmedim ama deneyebilirsiniz. Böcek ısırığına iyi geliyor. Ben birkaç kere deneyimlemiştim aslında. Nasıl deneyimledim derseniz artık yazın çok fazla dışarı çıkmadık ama eskiden insanız bizi sivrisinek ısırırdı, hatırlar mısınız bilmiyorum. <laughs> Altı yazacağım ve asla söyleyemeyeceğim özelliği sayesinde böcek ısırıkları için çok önemli bir etkisi var. Shea butter'ı doğal bir peeling olarak kullanabilir. Kahve veya şeker koyarak ekleyebilirsiniz. Ben de bunları yapmayı çok seviyorum. Kanalımda bunlara yer vermek istiyorum aslında bakarsanız. O yüzden kanalıma abone olmayı unutmayın diyorum. Ve ayrıyeten beni Instagram'da takip edebilirsiniz. İsmimi yine buraya yazacağım.
Orada da oldukça aktifim. Aslına bakarsanız güneş içinde UV koruması sağlıyor. Tabii ki güneş kremleri kadar çok yüksek derecede koruma sağlayamayabilir ama denemekten ne çıkar? Ev yapımı losyonlarda baz olarak kullanılabiliyor. Benim çok şaşırdığım yeni bir özelliği soğuk algınlıkları, burun tıkanıklıkları için kullanılabiliyormuş. Henüz denemedim. Nasıl denendiğini size yine aşağıda bırakacağım linklerden bulabilirsiniz. Bu arada ben <laughs> kendim gibi linklerle herhangi bir anlaşmam, bir şeyim yok. Yani zaten küçücük bir kanalım kendi çapımda. Cildimizin önemli bir ögesi olan kolajenin üretimini de shea butter arttırdığı için yara izlerine oldukça etkili olduğu söyleniyor. Şimdi gelelim, ben size birkaç tane bir öneride bulunmak istiyorum. <laughs> Hafif şöyle kayacağım. Şuraya aslına bakarsanız tarifleri yazacağım. Shea yağlı vücut nemlendiricisi oluşturabilirsiniz. Hemen size malzemeleri sayıyorum. Yarım çay bardağı rendelenmiş shea yağı, 2 yemek kaşığı susam yağı, 1 yemek kaşığı avokado yağı, 1 yemek kaşığı ise bal mumu. Shea yağlı el kremi ise 2 tatlı kaşığı Hindistan cevizi yağı, 1 tatlı kaşığı tatlı badem yağı, 1 tatlı kaşığı kakao yağı, 1 tatlı kaşığı shea yağı. Cilt çatlaklarını önleyici krem. Ben de bunu hemen denemek istiyorum aslına bakarsanız. 3 adet E vitamini kapsülü. Bunları eczanelerden alabilirsiniz. Ben daha önce saçım için kullanmıştım. 2 yemek kaşığı kakao yağı, 1 yemek kaşığı shea yağı. Gelelim dudak balmına. 3 çay kaşığı rendelenmiş bal mumu, 3 çay kaşığı Hint yağı ve shea yağı. Yani bu shea yağının miktarını yazmamış ama siteyi inceleyerek istediğiniz ölçüde koyabilirsiniz. Dediğim gibi aşağıda açıklamalarda linki var. Evet, ben size shea yağını anlattım. Nasıl kullandığımı, siz nasıl kullanabileceksiniz diye. Peki o zaman size bir shea butter yağı hediye etmeme ne dersiniz? Bu benimkisi, bu da sizinkisi, hiç açılmamış. YouTube kanalımı yeni açtım. Instagram hesabımı ise eskisinden daha aktif kullanmaya başladım. Bu yüzden sizinle bu hediyeyi paylaşıp size tanışmak istiyorum aslına bakarsanız. Bu bir tanışma hediyesi olarak düşünebilirsiniz. Bu yüzden bir çekiliş yapmaya karar verdim. Peki siz bu çekilişe nasıl katılabilirsiniz? Instagram adresimi yine buraya yazıyorum. Buraya gidip benim shea butter'lı olan bir fotoğrafımı, shea butter'lı olan bir fotoğrafımı göreceksiniz. Bu video yayınlandığı zaman o fotoğrafım da Instagram hesabımda olacak. Orada bütün katılım şartlarını yazıyor olacağım. Orada katılım şartlarını ve çekilişi ne zaman açıklayacağımı yazıyor olacağım. O zaman videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve eğer beni sevdiyseniz ve diğer videolarda görüşmek istiyorsanız abone olmayı unutmayın o zaman. Görüşmek üzere.